Ee, daha yeni e, bir erkek arkadaşım göğüslerini aldırdı. Bayağı memesi vardı yani.
Ama mesela burada vurgulamak istediğim nokta şu, e, jinekomasti dediğimiz erkek memesinde lazerle lipoliz yaptığımızda
Tahta gibi olmuş, ne güzel olmuş. Vallahi bir sanatçı erkek arkadaşım yeni yeni üç gün önce aldırdı. Tahta gibi ne güzel olmuş. Anlat hocam, erkekler utanıyorlar o memelerinden.
lazerli, evet,
Bazı, kızım bu sağlıkla alakalı bir şey.
lazerle lipolizle biz bu uygulamayı yaptığımızda bağ dokuları daha iyi bir şekilde geriye yapıştığı için gevşeme ve sarkma gibi riskler de çok düşük oluyor.
Heh. Olmuyor. Olmamış, evet, çok güzel.
Bu nedenle bu uygulamayı bu şekilde planlayıp lazer kombinasyonla yapması on beş yirmi dakikalık bir işlem, son derece kolay.
Çok da kolay bir operasyon değil mi hocam o? Evet, o erkeklerin utanarak taşıdıkları memeleri aslında on beş yirmi dakikalık bir operasyonla sıfır tahta gibi oluyor. Gördüm artık.
Bel bölgesi öyle, karın bölgesi öyle.
Belde tabii böyle artık e, başka yöntemlerle de alıyorsunuz. Liposuction şart değil, değil mi? Bel, karın.
Kesinlikle söylediğimiz gibi hem e, lazer lipolizle beraber soğuk lifting, ince bir, eğer kasta da gevşeme var ise, dışa doğru bir çıkıntı halindeyse içeriden mini bir karın germe ekleyebiliyoruz.
İnce kanüllerle değil mi hocam? Soğuk. Değil mi?